Bunu istediğin yerine koy Metin. Çünkü gezdirebilme hakkım var. Sağ kolu buraya koyacağız. Sağ ayağımızda masanın ayağını yaslama hakkımız var. Eğer sağ kolu yapıyorsak biz masanın sol tarafında duracağız. Niye? Böyle alırken o tarafa eğiliyoruz ya.
O zaman benim böyle
Değil mi? Ben burada durursak yapamayız yani. Solda duracağız. Şimdi artı burada tuttuğumuz zaman böyle tutmayacağız. Senin gibi tutmayacağız.
Nasıl tutacağız?
Yukarıda tutacağız ki böyle hani yatalım böyle. Buraya tutarsak yatamayız. Değil mi? Böyle yatmayınca alamazsın. Güreş böyle olur. Güreş böyle olur.
Ama hocam ben doğruyum
Bak. Hep bunu yatacaksın. Böyle al al şunu. Ya kaldır kolunu. Kolunu kaldır ablam. Şimdi kullanma, elini tut.
Burada.
Heh, şimdi yat öyle. Heh, şimdi olur. Bir daha.
Tekrar Tekrar.
Kaldır kaldır öyle. Ha bir daha. Yat iyice iyice şöyle esne. Heh. Gönülleri kuvvet alacak. Omuzunla da kuvvet almak için.
Çevirebilirim değil mi?
Bence çözdük hocam.
Hadi bir daha. Heh. Bir daha. Olmuyor. Şunu şöyle eğil.
Bütün
Ben de iyice eğil. Ha, çok güzel böyle.
Aynen.
Ama iyice eğil, eğil şöyle. Ha, çok güzel.
Aynen.
Bir de elini yumruğunu böyle yukarı tutacaksın. Aşağı düşürme. Düşürürsen aşağı hemen yenilir. Ama yukarı tutarsan böyle böyle. Bak zıplıyor. Görüyor musun? Anladın mı? Heh. Bunları herkes söylemeyiz. Seni güreşçi yapacağız seni. Bilek güreşi yapacağız.
Fair play, fair play. Bravo.
İsterim bu arada.
Evet. Şimdi artık tuttuk ya. Böyle kendine gergin tutacaksın kolunu.
Ha, kendime doğru çekeceğim.
Rakibin koluna tabii. Daha ilk tutuşunda. Hoca ready go der demez istediğini yaparsın. Bu el düz olacak. Burası düz olacak. Efendim bu parmağını kapmayacaksın böyle. Bu boğumun altından tutacaksın. Sen de bu boğumun altından tutacaksın. Eller düz olacak.
Evet.
Hakem, refri.
Evet.
Ready go der demez istediğin gibi tut. Kır. Böyle yap. Buraya getir.
Ama yavaş davranalım değil mi hocam?
Rotasyon yap. Tabii tabii.
Okey. Ben tutuyorum.
Hadi.
Ready, go.
Ay maşallah. Ay maşallah. Ben bilmiyordum böyle olduğunu. Vallahi hiç karizmamı çizecek. Karizmamı çizecek. Ama yine de beni yenersen sana bir ayakkabı, krampon. Hem de Alex'in giydiği kırmızı krampon var ya.
Hadi hocam.
Eyvah.
Aa!